İnşallah bunu da yaşatabiliriz. Şunlara bakın ya. Şimdi ben arkadaşlar onu kaldıracağım. Valla nerede kesildi bilmiyorum. Dostlar telefona vurdu. Bakarız nerede kesildiğini ama bir tane yumurtayı ben çıkarttım. Kafası dışarıdaydı. Görmüş olduğunuz gibi. Oy işte annenin kucağı işte böyle bir şey. Ana kucağı boşuna demiyoruz. Şuna bak ya, yeni yavru. Altında da 1, 2, 3, 4, 4 veya 5 tane daha